Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün robotik sanat eseri açıyoruz. Şimdi umarım videom güzel olur. Şimdi açmaya geçebiliriz. Şimdi içinden kullanma kılavuzu çıktı ve bir kağıt çıktı.
Evet, bunları gösterebiliriz.
Burada da boyalarımız var böyle. Böyle her renkte.
Evet.
Böyle pembe var mı? Böyle yeşil var.
Şimdi biz kullanma kılavuzumuzu okuyalım ve size gösterelim.
Arkadaşlar açtık. Böyle bir şeymiş. Böyle sesi var.
Çok fazla şu şeyini yükseltmemiş.
Diye.
Şu şekilde tutup şuradan,
Şimdi deneyimizi yapabiliriz artık.
evet, şuradan şöyle bir şey mi koptu?
Hayır.
<laughs> Evet, bir şey oldu sanki. Şöyle tekrar
Bakalım.
aynen bazen sıkıntı olabiliyor.
Evet böyle.
Normal bir şey bu. Açtım.
<laughs> Ben korktum.
<laughs> Ela korktu. Ela korktu arkadaşlar. Bu şekilde pervanemiz şu anda çalışıyor.
Abi ses geliyor.
Tut Ela.
Ben korkuyorum.
Korkma.
İçinden böyle bir paket çıktı. İki katlıymış.
Evet, altında bir kat daha varmış.
Biz göremedik.
Fakat biz göremedik.
Biz de yanılmışız bir kat diye.
Evet.
Kötü diye.
Şimdi buradaki kullanma kılavuzuna göre deneylerimizi yapacağız.
Böyle şeylerimiz varmış. Böyle şeyler varmış arkadaşlar.
Evet.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.